Şu anda kampanyaya geldik. Yani görmek için burayı arkadaşlar herhalde bir on beş saat uçak yolculuğu yaptık. Teknoloji geliştirdikleri yere, sertleşme bozukluğu için ve üroloji için e, makine ürettikleri yere geldik arkadaşlar. Şu anda biraz sonra fabrikayı ziyaret edeceğiz. Rehberimiz Richard bize anlatıyor nerenin neresi olduğunu. E, şu anda Çin'de topluca bir sürü araştırma merkezi yapmışlar arkadaşlar. Hepsi de buralarda böyle gördüğünüz gibi düzenli bir şekilde. Çok da temiz her yer arkadaşlar, pırıl pırıl. Sanki bir Avrupa ülkesi gibi. Gördüğünüz gibi. Daha hikayeyi anlatmaya devam edeceğiz. Ee, şurada arkayı da görüyorsunuz. Her yer pırıl pırıl tertemiz bir yer burası. Ve her yerde teknoloji geliştirme üniteleri kurmuşlar. Yavaş yavaş teknolojilerini geniş ilerletiyorlar arkadaşlar.
Product introduction in at the building. They will be in our showroom.
Merhaba arkadaşlar, şu an şu an Çin'deyiz. Ee, Türk, Çin'in teknoloji başkenti diyebiliriz buraya. Oldukça kalabalık bir kent burası. Şu anda bize yeni teknolojik cihazları gösteriyorlar. Bu şirket yaklaşık on beş yıldan beri sadece üroloji ile ilgili cihazları geliştirmeye çalıştırıyor. Ve şu anda en çok uğraştıkları cihazlar erektil disfonksiyon, kronik prostatit ve Peyronie ile ilgili cihazlar. Biliyorsunuz Türkiye'de on on beş yıldan beri klasik bir şok dalga teknolojisi uygulanıyor Türkiye'de. Mekanik olarak sadece damarları düzeltmek amaçlı uygulanan bir teknoloji. Ama burada geliştirilen teknolojide hem damar hem de e, sinirler üzerine geliştirilen bir teknoloji geliştirmiş. Ve şunu diyebilirim ki şok dalga teknolojisinin Ferrari'si burada. Çünkü e, yapılan çalışmalarda şunu da göstermişler. Nitrik oksit salınımını şok dalga teknolojisine göre yüzde kırk daha fazla arttırıyor ve çalışmaları da hızlıca devam ediyor arkadaşlar. E, çok teknolojik bir yer dedik biraz önce. Şimdi biraz sonra size bu cihazı da göstereceğim. E, cihazın en önemli farkı ultrason dalgalarını kullanarak şok dalgası üretmesi ve dokuda e, doku yenilenmesini sağlaması. E, klasik şok dalga teknolojisinin üzerinde bir teknoloji e, ve yeni bir teknoloji. Gerçekten ileri teknoloji yapmışlar. Cihazda her türlü ayrıntıyı koymuşlar. Akla gelebilecek. Bir kere hasta mahremiyeti, bir kere en başta onu sağlamışlar. Geldiğiniz zaman hasta içeri giriyor ve şok dalgası uygulamadan önce mutlaka bir uyarı yapılması gerekiyor ki şok dalgası daha etkili olsun diye. Bunu yapmak için ne yapmışlar arkadaşlar? Bir e, görüntü yapmışlar. V R gözlükle çalışıyor sistem. Böyle hasta bu şekilde oturuyor. Hasta bu şekilde oturduktan sonra V R gözlüğü takıyor.
V R gözlüğü taktıktan sonra e, karşıda televizyonda gördüğünüz gibi bir görüntü açılıyor ve yukarıdan bir top iniyor arkadaşlar. Şimdi yukarıdan bir top inecek. Topun içerisinde su var, titreşim var ve belli bir ağırlık var. Bu tabii e, uyarıyı taklit ediyor arkadaşlar. Sıcaklık, yumuşaklık ve titreşim. E, gördüğünüz gibi burada V R'da şimdi şey başlatacaklar, görüntü başlatacaklar.
Kafanla videoya işaret ediyorsun. Bir video seç beyaz alandan. Tamam. Şimdi sağ tarafta üstteki Çince yazıya doğru dön.
Evet. Heh, şu anda döndüm ve şu anda videomuz başlayacak.
Bekle orada.
Şok dalgası öncesi uyarım için. Şimdi yukarıdan bir top iniyor, görüyorsunuz. Top böyle geldi. Top da gayet yumuşak böyle gördüğünüz gibi. Ve şu anda video başladı. Videoda üç boyutlu olarak görüyorsunuz. Ee, bir ağırlık meydana geliyor şu anda. Ve oldukça etkileyici, görüntü de oldukça canlı duruyor şu anda. Evet, şimdi videoda buradaki amaç hastayı uyarabilmek e, ve e, hastayı uyarı sonrasında da şok dalgası uygulamasını yapmasını sağlamak. E, görüntü oldukça gerçekten başarılı. Penisteki kök hücre mekanizmasını uyararak sinir ve damarlardaki yenilenmeyi sağlamak, hücre restorasyonunu sağlamak amaç. Burada V R'daki görüntü de oldukça başarılı. Gerçek real görüntü değil tabi ama e, etik koşullar altında şimdi bu şekilde yapılmış. Tabi bu cihaz oldukça pahalı bir cihaz yani açıkçası. Türkiye şartlarında e, kaç lira olur bilmiyorum ama Çin şartlarında bile nereden baksanız iki yüz üç yüz bin dolar civarında olduğunu söyledi satışlarının. E, ama gerçekten de yapmışlar arkadaşlar cihazı. Ama biz Türkiye'ye getireceğimiz cihaz ultrasonik tedavi için yaptıkları en son teknoloji cihaz. Bu cihazda kullanılan e, enerji türü ultrason enerjisi türü ve sadece şok dalga tedavisinde damarları etkilediği gibi etkilemiyor. Aynı zamanda sinirleri ve diğer dokuları da etkileyen bir e, çalışma prensibine sahip bu cihaz. Bu cihaz ile ilgili yapılan çalışmalarda şok dalgasına göre yüzde kırk daha etkin olduğunu, nitrik oksit seviyesini yüzde kırk daha arttırdığı gösterilmiş. Bu cihaz bence şu an için önümüzdeki on yılın sertleşme sorunu tedavisinde ana karakterlerden birisi olacağını düşünüyorum bu cihazın. Ee, inşallah Türkiye'ye getirip bu cihazı Türk hastalar içerisinde, Türk hastalar içinde kullanacağız. Ee, onun dışında diğer cihazlara baktığımız zaman bu cihaz erkek testosteronunu arttırmak için özel olarak dizayn edilmiş. Başka bir Aparat bu, bu cihaz da gene kadınlar için kadın idrar kaçırması ya da e, genital bölgedeki fonksiyonel problemleri ortadan kaldırmak için dizayn edilmiş bir cihaz. Bu cihaz erken boşalma için dizayn edilmiş. Bu cihaz ereksiyon kalitesini değerlendirmek için, e, dokümante etmek için dizayn edilmiş. Bu cihaz da tamamen ameliyatsız prostat büyümesi tedavisi ve kronik prostat için dizayn edilmiş. Şurada birinci, ikinci ve üçüncü jenerasyon tedaviler var arkadaşlar. Çin'de kronik prostatit çok fazla görülen bir şey ve Çin'in tedavi modaliteleri e, Avrupa ve Amerika tedavi modalitelerinden oldukça farklı ve yani buraya gelip bunları görmemiz bize çok şey kattı gerçekten. Çünkü bu arkadaşların internet sayfasında çok fazla bir bilgi yok ama buraya geldiğimiz zaman gerçekten gözlerimize inanamadık diyebiliriz. Şu cihaz tamamen kronik prostatit için dizayn edilmiş bir cihaz arkadaşlar. Yani Türkiye'de, yani bir şey demek istemiyorum ya da başka bir ülkede bu kadar ayrıntılı bir cihazı kronik prostatit için dizayn edildiğini ben görmedim, şahit olmadım. Çok özel bir probu var arkadaşlar. Gene burada ultrason tedavisi uygulayarak hastalarda kronik prostatit tedavisi yapılıyor. Tabii ki uygulanan dalga boyları çok ayrıntılı bir şekilde değerlendiriliyor ve hastada bu tedavi yapılıyor. Gerçekten Çin sadece Amerika'da başka konularla ilgili rekabet etmiyor. Birçok teknolojik alanda, sağlık teknolojilerinde de ileri derecede rekabet halinde. Gerçekten burası hem görülmeye değer hem de bu teknolojileri Türkiye'ye getirmeye değer bence.